Karlarla kaplı İstanbul'da arkamda gördüğünüz bu spor kompleksi esasında büyük bir anlam ifade ediyor. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yürütmekte olduğu bir sosyal çalışma diğer büyük kentlerde ve dünya metropoldekilerinin aksine burada evsizlerin ve kimsesizlerin ve sokakta yaşayan insanlarımızın huzur içinde kışı atlatmasının zeminini yaratıyor. İşte o binanın içinde bir öykü var. Boğaz sırtlarındaki Ferah Evler bölgesinin Metin Oktay Spor Tesislerinde içeriği anlatmadan önce size şuradan bir detay vereceğim. Hep diyorum ya, detaylar önemli diye. İşte o iki detay burada duruyor. İki ambulans. İki tane 112 acil servise bağlı ambulans duruyor. Niçin? Çünkü burada insanlar misafir ediliyor. Bu insanlar kış şartlarında zorlu sağlık sorunlarına sahipler ve Türkiye artık insanına artan bir şekilde önem veriyor. Türkiye dünyanın diğer yöreleriyle karşılaştırıldığında farkıyla öne çıkıyor. Geleneklerin, inançların ve vicdanın bazen yetmediği bir nokta olabilir. İşte orada devreye kurumlar giriyor. Metin Oktay Spor Tesisleri salonunda şöyle bir bakmakta yarar görüyorum. Burada yapacağımız çekimde insanların kişilik haklarına sonuna kadar saygılı olmak durumundayız. Eğer Adnan görüntü vermek istemeyen olur ise mutlaka kamerayı derhal başka bir yöne doğru çevirmeni rica ediyorum. Çünkü olabilir ki insanlar görüntü vermek istemiyor olabilir. O yüzden şöyle genel olarak bakmakta yarar var. Gördüğünüz gibi burası yüzlerce portatif yatağın oluşturduğu bir genel bir yatakhane görünümünde. Çünkü insanlar esas olarak burada bir ikamet ediyorlar ve ikametlerini de bir yatakhane disiplini içinde yapmakta yarar görüyorlar yetkililer. Şöyle biraz ilerleyecek olursak çok fazla detaya girmeden insanların huzur içinde uyuduğunu görüyoruz. Günde 3 öğün yemek çıkıyor. Sıcak bir atmosfer var burada. Hayli sıcak ve ısıtma sistemleri iyi çalışan bir spor salonundan söz ediyoruz. Bayağı normal, bu kazağın bile fazla geldiği bir yapıdayız. Dışarıda tipi var şu anda bu çekim yapılırken. Gördüğünüz gibi sürekli ellerinde Fırçalar ve süpürgelerle sağlık hizmetleri saniye aksatmadan yürütülüyor. Birileri bir şey atmışsa, bir mesele olmuşsa veya çöp düşmüşse buradaki görevli arkadaşlar anında onları temizliyorlar. Çünkü burada hijyen çok önemli. Yüzlerce insan bir araya gelmiş durumda. Bu insanların bir arada yaşama eğilimleri yok. O yüzden buradaki hijyeni sağlamakta görevli insanlar büyük bir çaba gösteriyorlar. Yine genel olarak gidiyoruz fazla detaya girmeden. Sağ tarafta bir televizyon ünitesi var. O televizyon ünitesi tabii ki buradaki günlük yaşamın en önemli eğlencelerinden biri. Çünkü bu insanlar günlerdir dışarı çıkmıyorlar, hava soğuk. Çıksalar bile yapabilecekleri bir şey yok. Burada ikamet etmeye devam ediyorlar ve en büyük eğlence de tabii gördüğünüz gibi televizyon yetkililerin açtığı kanallarla galiba idare etmek zorundalar. Şöyle devam ediyoruz. İskemleler ve masalar anladığım kadarıyla yemek saatleri için hazırlanmış sistemler bunlar. Ve buradan şöyle bir genel baktığımızda hepsinin son derece İstanbul Darülaceze Müdürlüğü'nden, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Darülaceze Müdürlüğü'nden gelmiş battaniyeleri ve portatif yataklarıyla gerçekten şu anda son derece hijyenik, rahat bir atmosfer içinde yaşadıklarını görüyoruz. Ben fazla içlerine girmeyi istemiyorum. Tekrar söylüyorum, kişilik haklarına saygımız nedeniyle çok fazla detaylı görüntü vermek istemiyoruz burada. Çünkü olabilir ki görünmek istemiyor olabilirler burada. Ama Adnan şöyle bir baktığımızda herhalde bütün detayları alabiliyoruz genel anlamda. Ve oradaki televizyon seyircileri tabii şu anda bizim çekim yaptığımızı gördüler. Onlar da bize bakıyorlar. Burada yetkililerle görüşeceğiz ve onlardan da görüş alacağız tabii ama buradaki ana problemlerden birini hemen bir izlenim olarak aktarayım. Mesela şu sol taraftan gelen şahsı görecek olursak, burada son derece sağlıklı insanlar da var ama yıllardır sokaklarda yaşıyor olmaktan veya sokağa düşmeden önce, sokakta yaşamadan önce ruhi sıkıntılar yaşamış insanlar var. Burada zaman zaman görüyorum ben bunları. O ruhi sıkıntıları olan insanlarla diğerleri bir arada yaşıyorlar ve bu tabii tamamen bu bölgedeki, buradaki doktorların Çok titiz çalışmalarıyla, mesela şimdi bir tane daha geçiyor yanımda. Arkadan görüyoruz. Buradaki doktorların titiz çalışmalarıyla ve sosyologların, psikologların titiz çalışmalarıyla kontrol edilebilir bir risk olarak yaşanıyor. Daha fazla detayları yetkililerden alacağız ama şu anda gördüğünüz gibi televizyon programının izlenme saati bitti. O insanlar oradan dağılıyorlar, disiplin içinde iskemlelerini topluyorlar ve normal hayat burada bu şekilde devam ediyor. İstersen şöyle biraz gidelim. Evet. Çekime devam ediyoruz. Biraz önce burada insanlar televizyon seyrediyorlardı. Demek ki bunun belirli bir saati var. Ve o saate göre şey yapıyorlar. Burada bu kadar çok farklı insanı bir arada barındırma açısından bu tür bir disipline gerçekten ihtiyaç duyulduğu açık bir gerçek. Açık bir gerçek. Ama buradaki yetkililer olağanüstü bir çaba gösteriyorlar ve burada büyük bir, şu anda gördüğüm kadarıyla huzur hakim. Doktor Muzaffer Saraç'la beraberiz. İstanbul'un sağlığı ondan soruluyor. Doğru mu doktor bey?
Estağfurullah. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak sağlık alanında, sosyal hizmetler alanında hizmetler üretiyoruz.
Çok da güzel üretiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Elinize sağlık. Buraya geldik. Gördüğümüz kadarıyla kış şartlarında her an büyük bir felaketle karşılaşabilecek yurttaşlarımızı buraya toparlamışsınız.
Evet.
Nasıl bir çalışma bu? Biraz anlatır mısınız?
Şimdi biz yaklaşık 7-8 senedir bu çalışmayı yürütüyoruz. Havalar soğumaya başlayınca yaklaşık bir 3 ay falan sürüyor bu, Mart'ın ortalarına kadar sürüyor bu hizmetimiz.
Sokakta kalan, evsiz olan veya işte yolu İstanbul'a düşmüş de kalacak yer bulamayacak kişilere bu spor maddi açıdan bu spor salonunu açıyoruz.
Maddi açıdan.
Buraya geldiklerinde önce onların bir sosyal kayıtlarını alıyoruz, incelemelerini yapıyoruz. Ve tesisimizde önce bir temizlik, kişisel bakım işlemleri yapılıyor, tıraşları oluyor. Ondan sonra temiz kıyafetler veriyoruz.
Ha, kıyafetleri de veriyorsun.
Tabii temiz kıyafetler veriyoruz. Sonra işte burada istirahat alıyoruz. Yiyecek gıda ihtiyaçlarını karşılıyoruz burada. Bunun yanında bunların sosyal araştırmalarını yapıyoruz. Aileleri var mı? Memleketleri neresi? Kaç yıldır İstanbul'dalar? Nerede yaşarlar? Ve bazılarını aileleriyle buluşturuyoruz.
Ha, ailelerine gönderiyorsunuz veya buraya çağırıyorsunuz.
Evet. Buraya gelip de kayıp yakınını bulan da bayağı bir vatandaşımız oluyor.
Kayıp yakınını bulan var ya.
Evet.
Televizyon programlarında aradıkları kayıp yakınlarını burada bulan vatandaşımız var.
Evet. Var. Geliyorlar burada, şey yapıyorlar, geziyorlar.
Var.
Burada biz onların zaten fotoğraflarını da alıyoruz.
Şu ana kadar kaç kişi buradan yararlandı?
Bu sene 1000 kişiyi aştı.
1000 kişiyi aştı.
1000 kişiyi aştı.
Evet.
Gelip geçiciler de var. Bir günlük, iki günlük gelenler de var.
Ama İstanbul gibi 13 milyonluk bir metropol için 1000 kişi iyi bir rakam.
Devamlı.
Yani demek ki aile dayanışması toplumda hala devam ediyor ki bu kadar az. Çünkü dünyanın bütün metropollerinde binlerce kişi sokaklarda yaşıyor.
Evet, şimdi aslında biz 7-8 senedir yaptığımız için biz İstanbul'daki sokaktaki profili biliyoruz.
Ha, biliyorsunuz.
Aslında bu kadar da değil. Sayı 250-300'ler civarında.
Ne diyorsunuz, ne kadar az?
Evet.
Bakın, Türkiye'nin sosyal dokusunun en ilginç noktalarından birini anlatıyor Doktor Saraç. Evet.
Şimdi buraya 250-300 kişi, evet, aynen öyle.
250-300, 13 milyon için.
Bu da aslında bir ekonomik göstergedir. İşsizliğin bu yoğun olduğu Avrupa'da sayılar daha fazla.
Bir de aile dayanışmasının olmadığı bir ülkelerden bahsediyor.
Aynen öyle. Bir de biz burada şöyle yapıyoruz. Vatandaş buraya geldiği zaman eğer bir maddi sıkıntısı varsa, ailesiyle arasında bir problem varsa onları uyuşturuyoruz.
Ha.
Aralarını yapıyoruz. Gerekirse maddi, nakdi veya aynı desteklerde bulunuyoruz.
Evet.
O sayede aileler de birbirlerine daha sıkı sarılıyorlar. Yani biz aile
Böylece aileleri de bir araya getirme şansınız oluyor.
Aynen öyle. Bir de memleketlerinden buraya gelip iş bulma düşüncesiyle gelen vatandaşlar var. Onlar da tabii bu ortamı gördükten sonra iş bulamayınca memleketlerine gitmeyi bir çare olarak görüyorlar. Veya burada evinin kirasını ödeyemeyip de ev sahibine borcu olup da eve gidemeyen insanlar var.
Onu. Ha.
Onları da ev sahipleriyle aralarını yapıp gerekirse bir uzlaşma yapıp nakdi bir destekle onları da eşyalarını da buradan memleketlerine nakletmek koşuluyla onları buradan yolcu ediyoruz.
Nakli bir... Evet. Valla ne diyeyim, elinize sağlık. Çünkü ben mesleğim gereği dünyanın bütün büyük metropollerinde belgeseller çeken bir gazeteci dostunuzum.
Bu çalışmayı özellikle görüntülememin nedeni bu. Çünkü diğer ülkelerde buna benzer pek fazla bir çalışma görmedim.
Maalesef.
Efendim Muzaffer Saraç, Doktor Muzaffer Saraç'ın da dediği gibi